Merhaba arkadaşlar. Bugün size 4 tane portakaldan portakal tatlısı yapacağız. Çocukların doğum günlerine, çocukların çok seveceği, çok şık görünümü, sunumu çok güzel olan bir portakal tatlısı yapacağız. Önce portakallarımı ikiye kesip limon sıkacağında güzel sularını sıkacağız ama portakalın dışının parçalanmamasına dikkat edin. Sesten beni duymayabilirsiniz. Ben şimdi şöyle yapacağım. Bunları güzel sularını sıkacağım. Gördüğünüz gibi bayağı suluymuş portakallar. Bayağı su çıktı. Şöyle bir ölçüm kabına koyuyorum. Neredeyse 1 litre, tahminimden daha çok çıktı. Portakal suyu çıktı. Ben bunu biraz sulandırayım. Portakalların içinden artanları da kaselere koyarız. 1 litreden fazla bir su bardağı. 1 litreden fazla bir su bardağı fazlası var. Bir bardak şeker. Önceden koymuştum. 2,5 şöyle dolu dolu 2,5 yemek kaşığı nişastayı sulandıracağım. Burada bu suyum kaynarken portakalların şöyle duruyor mu diye bir kaba koyun. Şöyle bakın, durmayanların, düzgün durmayanların şöyle sivri yerlerini şöyle düzeltin ki otursun şöyle tabağa. Şöyle. Bunlar bize lazım. Çok güzel şık bir sunum elde edeceğiz. Çocuklarınızın doğum günlerine yapın ya da onları sevindirmek için güzel bir sürpriz. Şöyle, tamam. Şimdi nişastamızı kaynayan portakal suyu sıvımızın içine yavaş yavaş koymaya başladım. 2,5 kaşık nişasta. Kaynayana kadar bırakmayın. Muhallebisi tam kıvama geldi, gördüğünüz gibi pelteleşti. Biraz daha soğuduğu zaman daha da koyulaşır. Altını kapatıyorum artık.
Muhallebim biraz soğumaya başladı. Biraz soğumasını bekledim portakalların şekli bozulmasın diye. Şöyle içlerini güzelce doldurdum. Çocukların çok beğeneceği, çok hoşuna gideceği limonlu tatlım. Portakallı. Pardon. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Artanı da şöyle bir tane kaseme alacağım. Üzerlerine de istediğiniz gibi ben çikolata koyacağım. Haşhaş da koyabilirsiniz. Şöyle görüntüsü içinde farklılığı belli olsun diye koyuyorum. İstediğiniz bir şeyle süs yapın. Gördüğünüz gibi biraz soğusun, iyice dolaba koyacağım. Ondan sonra da sunumuna geçeriz. Evet, gördüğünüz gibi portakal tatlılarımız oldu. Koyulaştı, kıvama geldi. Tamam, şimdi servis yapıp yemek zamanı. Herkese afiyet olsun. Gördüğünüz gibi çok güzel. Gerçekten nefis.